Hayat, harekete geçmek için doğru zamanı beklemektir. Geç kalmadın. Erken de değil.
Herkese selamlar. Bugünkü bahsedeceğimiz videonun konusu harekete geçmenize fayda sağlayacak bir metot. Bu videoda bahsettiğim bilgileri Hikmet Anıl Öztekin'den öğrenmiştim ve bu bilgilerden yeni bir metot olabileceğini düşündüm. 5S 5D metodu. 5S 5D metodu 5 saniye ve 5 dakika demek. Hepimiz harekete geçmek adına ilham veyahut motivasyon bekliyoruz. Bunlar esasen yanlış şeyler değil. Ancak harekete geçmenin en iyi yolu başlamaktır. Sözlerim tuhaf değil mi? Aslında değil. Lütfen düşünün. Yeni bir ortama girdiniz. Okul, iş, kurs, her ne olursa olsun. Bu ortama hemen alışabilir misiniz? Tabii ki hayır. Biraz süre lazım. Harekete geçip yapmanız gereken şeyi tamamlamanız için de süre gereklidir. Tabii ki başlamak da. Başlamak için mükemmel olmak zorunda değilsin. Ancak mükemmel olabilmek için başlamak zorundasın. Taktik basit. Şimdi, şu an, hemen. Küçükken oynamış olduğunuz bir oyun vardır belki de. Tıp oyunu. Nedir bu oyun? 3'ten geriye sayılır. 3, 2, 1 tıp. Ve herkes sessiz. Bizde ise kural şu. 5, 4, 3, 2, 1 başla. Ve sadece 5 dakika. Ne daha az ne daha fazla. Ne yapman gerekiyorsa onu yap.
Daha sonrasında yeni bir ortama alışman gibi her ne yapıyorsan ona biraz daha devam edeceksin.
Etmesen bile unutma, en azından başladın. Dün bunu bir ara yaparım dediğin şeyin ilk adımını attın. Videonun bu kısmına kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Arzu ederseniz videoyu beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Sağlık ve başarıyla kalın.